Arkadaşlar KÇ konusunun ikinci bölümü olan çözünürlük dengesine etki eden faktörlere geçmeden önce birinci videomuzda üçüncü soruda ufak bir işlem hatası vardı. Bu yüzden orada anlatmadan geçtim. Belki fark etmişsinizdir. Şu anda oradaki düzeltilmiş haliyle soruyu bir daha çözüyorum. Bize deniliyor ki soruda 0.332 gram gümüş kromat katısını çözebilmek için T santigrat derecede 10 litre su gerekiyormuş. Bu katının T santigrat derecedeki çözünürlük çarpımı KÇ'nin sayısal değeri kaçtır diye soruluyor. Bu arada gümüş kromatın mol kütlesinin EMA'sının 332 olduğunu size veriyorum. Tamam mı? Şimdi önce mol sayısını bulmamız gerekiyor. 0.332 bölü 332 gramdan 10 üzeri eksi 3 mol yapar. Daha sonra molar derişimini hesaplıyorum. Mol bölü hacimden 10 üzeri eksi 3 mol bölü 10 litre. Buradan 10 üzeri eksi 4 molar bulunur. Daha sonra gümüş kromat katımızı iyonlaştırıyoruz. 2 gümüş artı 1 ve kromat eksi 2 diye. Molar çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4 molar olarak bulduk. Gümüşün molaritesi 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar. Kromatın derişimi de 10 üzeri eksi 4 molardır. KÇ eşittir gümüş artı 1'in karesi çarpı kromat eksi 2'den. KÇ eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün karesi çarpı 10 üzeri eksi 4. Buradan 2'nin karesi 4, eksi 8, eksi 4 daha 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 bulunur. Şimdi o düzeltmemizi yaptıktan sonra arkadaşlar çözünürlüğe etki eden faktörlere geçiyorum. Birinci etki eden faktörümüz sizin de en çok zorlandığınızı bildiğimiz ortak iyon etkisi. Arkadaşlar ortak iyon derişimi arttıkça çözünürlük azalır. Örneğin hemen ilk sorumuzda gümüş iyodürün 1 molarlık sodyum iyodür, 1 molarlık magnezyum iyodür ve 1 molarlık alüminyum iyodürdeki çözünürlüğünü hesaplamak istiyorum. Arkadaşlar mesela sodyum iyodür. İyonlarını ayrıştırırsak sodyum artı 1, iyot eksi 1 diye 1 molar, 1 molar, 1 molar. 2 de hemen bakıyorum. Magnezyum iyodür.
Magnezyum artı 2, 2 iyodür. Burası yine 1 molar, 2 molar. Gördüğünüz gibi burada molar derişim daha fazla çıktı. Kafadan aslında anlayabiliriz. 1 çarpı 3'ten 3 molar orada geleceğini. Ama yine de denklemini yazmak gerekirse şöyle karışmasın diye bir çizgi çekeyim. Al iyodür şöyle ayırıyorum. Al artı 3, 3 iyodür eksi 1, 1, 1, 3 molar. Burada hemen baktığımız zaman birinci çözeltimizde ortak iyon derişimi en az, üçüncü çözeltimizde 3 molar ortak iyon derişimi en fazla. Bu yüzden çözünürlük 1 büyüktür, 2 büyüktür, 3 şeklinde sıralanabilir. Tabii ki bu basit bir soru tipiydi. Şimdi daha böyle sayısal işlemli sorulara geçiyorum. Mesela gümüş klorürün KÇ değeri 1 çarpı 10 üzeri eksi 10'dur. Buna göre gümüş klorürün NaCl sodyum klorürdeki ve 0,1 molar NaCl'deki çözünürlüğünü hesaplamak istiyoruz. Şöyle sayfayı ikiye bölelim. A şıkkı için sodyum klorürü aldım. İyonlarını ayırıyorum. Klor eksi 1 diye. 1 molar, 1 molar, 1 molar diye ayrıştırdım. Daha sonra gümüş klorür katısını ayırıyorum. Gümüş artı 1, klorür eksi 1 diye. Gümüş klorürün sodyum klorür içindeki çözünürlüğünü hesaplamak istediğimizden ona x molar diyorum. X molar, X molar. Yalnız gümüş klorün ayrışmasına çift ok denge oklarını koyuyorum. Arkadaşlar gümüş klor için KÇ eşittir gümüş artı 1 çarpı klor eksi 1 olduğunu biliyorsunuz. KÇ değeri bize verilmiş. 1 çarpı 10 üzeri eksi 10. 1 çarpı 10 üzeri eksi 10 eşittir. Gümüş için x diyorum arkadaşlar. Klor için yalnız çözelti ortamında hem sodyum klorürden gelen klor iyonları var hem de gümüş klorürden gelen klor iyonları var. Onlar ikisini toplam olarak yazmamız lazım. 1 artı x. Buradaki arkadaşlar gümüş klorürden gelen klorun derişimi az olduğu için burayı ihmal ediyoruz. İhmal edilir. Bu durumda molar çözünürlüğümüz ne yapar? 1 çarpı 10 üzeri eksi 10 molar bulunur. Acaba molaritesi 0,1 olsaydı acaba çözünürlük ne çıkardı? Bir de onu hesaplayalım. Aynı şekilde hemen sodyum klorürü hızlı bir şekilde yeniden iyonlarına ayırıyorum. 0,1 molar, 0,1 molar. Gümüş klorür içinde gümüş artı 1 ve klor eksi 1. Yine x molar, x molar, x molar diyorum. Yine gümüş klorüre göre KÇ bağıntısını yazıyorum. KÇ eşittir gümüş artı 1 çarpı klor eksi 1. KÇ değerimiz belli. 1 çarpı 10 üzeri eksi 10 eşittir. Gümüş gördüğümüz yere x, klor gördüğümüz yere de 0,1 artı x yazıyoruz. Yine x'i ihmal ediyoruz. Buradan x sayısal değeri 1 çarpı 10 üzeri eksi 9 molar bulunur. Buradan da hemen fark etmişsinizdir. Ortak yön derişimi 0,1 molar. 10 üzeri eksi 9 çıktı çözünürlük. Ortak yön derişimi arkadaşlar 1 molar. Çözünürlük 1 çarpı 10 üzeri eksi 10 çıktı. Daha düşük çıktığına dikkat edebilirsiniz burada. Şimdi diğer sorulara geçiyorum. Şimdi kalsiyum florür için bize KÇ değeri verilmiş. Kalsiyum florürün 1 molarlık kalsiyum nitrat ile 1 molarlık sodyum florür içindeki çözünürlüğünü bizden hesaplamamızı istiyorlar. Şimdi öncelikle çözünürlüğü fazla olan tuzu yazmak gerekiyor. Sodyum florür, sodyum artı 1 ve flor eksi 1. 1 molar, 1 molar, 1 molar. Şimdi kalsiyum florür tuzumuzu ayrıştıralım. Kalsiyum artı 2, 2 flor eksi 1. X molar, yine X molar, 2x molar diyoruz. Kalsiyum florüre göre KÇ bağıntısını yazıyorum. KÇ eşittir kalsiyum artı 2 çarpı flor eksi 1'in karesi. KÇ'nin sayısal değeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 14. Kalsiyum gördüğüm yere x yazıyorum. Flor gördüğüm yere 2x artı 1, bir de karesi. Buradaki x'i yine ihmal ediyoruz arkadaşlar. İhmal ettiğimiz zaman x buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 14 molar bulunur. Burada acaba bu da arkadaşlar farkında olmadan önce 5 şıkkını çözmüş olduk. Fark etme. Şimdi A şıkkının da yok pardon. Evet A şıkkını 5 şıkkını önce çözmüşüz. A şıkkını da burada çözelim. Bu A şıkkı, bu da B şıkkı olsun. Şimdi kalsiyum nitrat ayrıştırıyorum. Kalsiyum artı 2, 2 nitrat eksi 1.
Yine 1 molar, 1 molar, 2 molar. Yine kalsiyum florürü ayrıştırıyorum. Kalsiyum artı 2, 2 florür eksi 1 diye. Yine çözünürlüğünü bulmak istediğimizden x, x, 2x diyoruz. KÇ değeri kalsiyum artı 2 çarpı flor eksi 1'in karesi. KÇ'nin sayısal değeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 14. Kalsiyum gördüğümüz üzere arkadaşlar bakın. Şuradaki kalsiyumların her ikisini almamız gerekiyor. X artı 1 diye. Öbür taraftan da 2x'in karesi. Buradaki x'i ihmal edeceksiniz. Çok küçük bir sayısal değer olduğu için. Öbür taraftan 4 çarpı 10 üzeri eksi 14 eşittir 4x kare olduğu için 4'ler gitsin. Buradan x eşittir 10 üzeri eksi 7 molar çıktı. Burada farkındaysanız arkadaşlar ortak iyon derişimi 1 molar. Kalsiyum nitrat'a da ortak iyon derişimi 1 molar ama sonuçlar farklı çıktı. Buradaki çözünürlük daha fazla, burada çözünürlük az. Buradaki çözünürlüğün az olmasının sebebi buradaki florun sayı olarak, rakam olarak 2 olması çözünürlüğü olumsuz yönde etkilediğini gösteriyor. Yani buradaki rakam 3 olsaydı daha da küçük bir rakam çıkardı karşımıza. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer soru tarzı sana özellikle LYS AYT sınavlarında çıkmış bir soru tipidir arkadaşlar. Önemli bir soru tipi. 0.01 molar 100 litre sodyum sülfat çözeltisinde baryum sülfatın çözünürlüğü kaç molardır diye bize soruluyor. Sodyum sülfatın hemen ayrıştırıyorum. 2 sodyum artı 1 sülfat eksi 2 diye ayrıştırıyorum. 0.01 molar, 0.02 molar, 0.01 molar diye yazdım. Daha sonra baryum sülfatı ayrıştırıyorum. Baryum artı 2, sülfat eksi 2. Şimdi baryum sülfatın çözünürlüğüne x molar diyorum. Yine x molar, x molar diyorum. Baryum sülfata göre KÇ yazıyorum ya. KÇ eşittir baryum artı 2 çarpı sülfat eksi 2.
KÇ değeri ne kadardı? Hemen bakıyorum. KÇ değeri 1 çarpı 10 üzeri eksi 9'muş. 1 çarpı 10 üzeri eksi 9. Baryum gördüğüm yere X. Sülfat gördüğüm yere arkadaşlar X artı 0.01 yazıyorum. X'i ihmal ediyorum. Burada X 10 üzeri eksi 7 molar bulunur. 10 üzeri eksi 7 moları bulduk ya. Molarlık da işte mol bölü hacimden N bölü V, yani 100 litre. N buradan 10 üzeri eksi 5 mol bulunur. Bir de grama önce çevirelim. Daha sonra da miligrama çevirmem lazım. 10 üzeri eksi 5 mol eşittir M bölü MA'dan. MA'sı 240 gram. M burada arkadaşlar 240 çarpı 10 üzeri eksi 5 ne yapar arkadaşlar? Gram yapar değil mi? 200 10 üzeri çarptık. 10 üzeri eksi 5 bu kadar gram yaptı. Ama bizden bulduğumuz bu sayısal değerin gram cinsinden değil de arkadaşlar miligram cinsinden istiyorlar. Miligram cinsinden istedikleri için 1000 ile çarpmamız lazım. Yani 10 üzeri 3 ile çarpmak gerekiyor. O da ne yapar? 240 çarpı 10 üzeri eksi 2 miligram bulunur. Ya da virgülü kaydıracak olursak da böyle 2.4 miligram da diyebilirsiniz. 2.40 miligram da diyebilirsiniz. Evet, işlemi bir daha kontrol ettiğimiz zaman hata olmasın. Eksi 3 kaldı. Evet, bir problem yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar sıradaki soru ortak iyonun en zor soru tiplerinden. Tamam mı arkadaşlar? Buna özellikle biraz daha uzun çözümü daha dikkatli takip etmenizi istiyorum. Şimdi 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar potasyum sülfat çözeltisinde çözünürlüğü 5 çarpı 10 üzeri eksi 9 molar olan kalsiyum sülfatın saf sudaki çözünürlüğü kaç molardır? Ben kalsiyum sülfatın KÇ değerini bilsem zaten saf sudaki çözünürlüğünü bulurum. İşte benim bu verilerden yararlanarak kalsiyum sülfatın KÇ değerine ulaşmam lazım. Bu yüzden potasyum sülfatı önce bir iyonlaştırıyorum. Potasyum sülfat 2 potasyum artı 1 sülfat eksi 2 diye. Molar derişimini hemen yazıyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar. Şimdi kalsiyum sülfatı da yazıyorum. Kalsiyum sülfat.
Kalsiyum artı 2, sülfat eksi 2. Kalsiyum sülfatın çözünürlüğü 5 çarpı 10 üzeri eksi 9'dur molar olarak. 5 çarpı 10 üzeri eksi 9. 5 çarpı 10 üzeri eksi 9 molar. Şimdi bu soru tipinde arkadaşlarımızın en çok yaptığı hata hemen buradaki 5 çarpı 10 üzeri eksi 9'la çarparak KÇ'yi buluyor öğrencimiz. Daha sonra karekökünü alarak aynı sayıyı buluyor. Tabii ki böyle yapmayacağız. Çünkü KÇ değeri bunların çarpımı değildir. Kalsiyum sülfata göre KÇ kalsiyum artı 2 çarpı sülfat eksi 2. KÇ değerini bulmamız gerekiyor diye. KÇ kalsiyum ne kadarmış? 5 çarpı 10 üzeri eksi 9 molar. 5 çarpı 10 üzeri eksi 9 molar artı, burada sülfatlar ortak ya, eklememiz lazım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar. Tabii ki demin hep ihmal ediyorduk ya x denilen sayıyı. İşte bakın 5 çarpı 10 üzeri eksi 9, 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin yanında ihmal edilecek bir sayıdır. Bu yüzden KÇ buradan 5 çarpı 2 10 çarpı 10 üzeri eksi 11 ya da 1 çarpı 10 üzeri eksi 10 bulunur. Şimdi ben kalsiyum sülfatın saf sudaki çözünürlüğünü bulmak istiyorum. Çünkü artık KÇ değerini biliyorum ya. İşim kolaylaştı. Saf sudaki çözünürlüğüne x molar diyorum. X molar, x molar. Evet, KÇ değeri demin burada bulduk biliyorsunuz. 1 çarpı 10 üzeri eksi 10 eşittir x çarpı x'ten x kare. Sonra karekökünü alacak olursak x buradan 10 üzeri eksi 5 molar bulunmuş olur. Tamam. Evet, çözünürlük dengesine etki eden ikinci faktörümüz sıcaklık etkisi. Sıcaklık etkisi endotermik ve egzotermik reaksiyonlarda etkisi farklıdır arkadaşlar. Endotermik reaksiyonlarda önce bir açıklayalım. Mesela kalsiyum karbonatın sudaki çözünürlüğü endotermik, bak ısı girenler tarafında ya. Eğer sıcaklık artarsa, burada arkadaşlar sıcaklık artarsa var ya, ısıyı madde gibi düşünebilirsiniz. Sıcaklık artarsa reaksiyon yönü sağa kayar, pardon. Yön sağa kayar. İleri doğru. Yönün sağa doğru kayması demek R ileri büyüktür R geri olması anlamına geliyor. Sıcaklık artarsa hem ileri hız artar hem geri hız artar. Ancak ileri hız daha çok artar. Bu nedenle reaksiyon yönü sağa doğru kayıyor. Bu durumda katı kütlesi Katı kütlesi tabii ki azalacaktır katı çözüleceği için. Kalsiyum artı 2 ve karbonat eksi 2 derişimi tabii ki katı çözündüğü için derişimi artacaktır. Çözünürlük arkadaşlar, çözünürlük tabii ki katı azaldığı için çözünürlük artacaktır. KÇÇ değerimiz, KÇ'da zaten KÇ değerimiz kalsiyumla karbonatın çarpımı olduğu için onun sayısal değerinde de artış bekleyeceğiz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar sıcaklık azalırsa da yön bu sefer sola kayar. Yani R ileri küçüktür, R geri olur demektir. Katı kütlesi tabii ki artacaktır. Kalsiyum artı 2 ve karbonat eksi 2 derişimi azalacaktır. Tabii ki KÇÇ'nin de sayısal değeri de küçülecektir diyebiliriz burada. Bir de çözünürlüğü de ekleyelim. Çözünürlük tabii ki katı kütlesi arttığına göre bu çözünürlük azalır anlamına gelir. Şimdi eksotermik reaksiyonlarda sıcaklık nasıl etki yapar? Sıcaklık artarsa demişiz. Yani burada ısıyı bir madde gibi düşünüyorsunuz. Denge sola kayar. Yani bu ne demekti dengenin sola kayması demek? R ileri küçüktür R geri. Şimdi arkadaşlar burada sıcaklık artarsa hem ileri hız artar hem geri hız artar. Ama geri hız daha çok artar. Bu nedenle reaksiyon yönü sol tarafa doğrudur. Katı kütlesi tabii ki burada artacaktır. Çözünürlük tabii ki çözünürlük azalacaktır. Seryum artı 4 ve sülfat eksi 2 derişimi artacaktır. KÇÇ değeri de arkadaşlar tabii ki bu iyonların çarpımı olduğu için sayısal değeri küçülecektir. Bir de sıcaklık azalırsa denge yönü ürünler tarafına doğru olacağı için katı kütlesi tabii ki azalacaktır. Seryum artı 4 ve sülfat eksi 2 derişimi artar. Tabii ki KÇ değeri de yine büyüyecektir diyebiliriz. Çözünürlük için de artacağını söyleyebiliriz. Dikkat ettiysek sıcaklık arttıkça KÇ azaldı arkadaşlar burada. Sıcaklık düştü, KÇ arttı. Demek ki sıcaklıkla KÇ ters orantılı. Tabii ki eksotermik reaksiyonlar için bunu konuşuyorum. Endotermik reaksiyonlarda sıcaklık artınca KÇ arttı. Sıcaklık düştükçe KÇ düştü. Burada da doğru orantı var diyebiliriz. Çözünürlüğe etki eden üçüncü faktör de pH etkisidir. pH etkisinin anlamı nedir arkadaşlar? pH etkisi demek çözünürlüğü az olan bir asit baz çözeltisinde, çözünürlüğü az olan bir baz da asit çözeltisinde daha iyi çözünür. Mesela örnek vermek gerekirse gümüş hidroksit bir bazdır. Gümüş hidroksit HCl'de mi daha iyi çözülür yoksa amonyakta mı daha iyi çözülür? Tabii ki bir baz bir bazda iyi çözülmez. Ama bir baz bir asitte daha iyi çözülür. Tam tersi bir asit bazda iyi çözülür ama asitte iyi çözülmez. Şimdi burada bir sorumuz var. O soruyu cevaplandıralım. Şöyle X, Y katısına baktığımız zaman çözülme denkleminde eksotermik olduğunu görüyoruz. Isı ürünler tarafında yazılı olduğu için. Burada X, Y katısının çözünürlüğünü arttırmak istiyormuşuz. Bunun için neler yapmak gerekir? 4 tane madde vermiş. Acaba bunlardan hangileri doğrudur? Birincisinde sıcaklığı arttırmak demiş. Arkadaşlar sıcaklık artarsa denge yönü sola kayar. Sola kaydığı zaman katı oluşur. Çözünürlük azalır. Bu yüzden bir alamayız. Sıcaklığı düşürdüğümüz zaman denge yönü sağa kayar. Denge yönü sağa kayması demek katının daha çok çözülmesi anlamına gelir. Bu da çözünürlüğü arttırır. Ortama üçüncü de ortama sodyum Y katısı ekleme. Burada sodyum artı 1 Y eksi 1 demektir. Sanki ortama Y eksi 1 iyonu eklemiş gibi düşünmeniz lazım. Bu da dengeyi sola kaydıracaktır. Tabii ki katı oluştuğu için çözünürlük azalacaktır. Buna da eksi koyuyoruz.
Daha sonra dördüncü maddede çözeltiye su eklemek. Öğrencilerin en çok karıştırdığı madde bu dördüncü maddedir. Bu maddede gerçekten su eklediğimiz zaman dipteki katıyı biraz daha fazla çözecektir. Ama oradaki katıyı daha çok çözmek demek çözünürlüğün artması anlamına gelmez. Çünkü zaten buradaki su maksimum düzeyde X'e katını zaten çözmüştür. Yani ekleyeceğimiz su da çözebileceği kadarını buradan alıp çözecek ve aynı molarda bir çözelti elde edilecektir. Yani daha çok çözülmeyi sağlamaz ama çözünen maddenin mol sayısını artırır desek doğru olur. Ama bize mol sayısını demiyor, çözünürlüğünü diyor. Bu yüzden yanlış olur. Doğru cevabımız 2'dir. Tamam, Bursa şıkkı. Şimdi arkadaşlar çökme konusu müfredattan kalktı. Özellikle bazı yayınlarda, özellikle dikkatimi çekti 3, 4, 5 yayınlarında bu çökme kuralları ile ilgili sorular ben görüyorum. Başka yayınlarda da tabii ki var. Öğrencilerimiz bu soruları çözemeyince biraz bu konuyu anlamadıklarını düşünüyorlar. Ya psikolojileri bozuluyor. Ama o sorular müfredattan kalkmıştır arkadaşlar. O sorularla boşu boşuna uğraşmanıza gerek yoktur. Şimdi arkadaşlar bu konuyu şu anda bitireceğim ama bunun ardından size şöyle bir 4-5 soruluk böyle zor sorulardan oluşan bir soru daha birkaç soru daha çözeceğim. Daha iyi anlamanızı sağlayacağım ama bunu bir sonraki videoda yapacağım. O videoyu da takip ederseniz bu KÇ konusuyla ilgili böyle bir sıkıntınızın kalacağını düşünmüyorum. Evet, gelecek dersimizde görüşmek üzere.